Hepsini. Ne oldu, beğenemedin mi hepsini? Yürü git. Hadi.
Bekle beni. Geleceğim ben sonra.
Kusura bakma kardeş, bir zararımız varsa ödeyelim.
Yok da keşke kızmasaydınız çocuğa öyle ya. Bir, bir şey olmuş olmasın bir yerine.
Ah, siz onu bilmiyorsunuz. Neresi çocuk? Onun içinde canavar var, canavar. Durmuyor, durmuyor yani.
Kızma be abi. Çocuk da.
Bilmiyorsun sanki Tolga. Dana o, dana, dana. Koskoca dana.
Bak tansiyonu çıkıyor yine.
Çıkıyor değil mi? Ne oldu? Yüzün falan beyazladı. Ne oldu? Ben bir tansiyonu göstermeye gideyim. Sen dükkana göz kulak ol. Hadi.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok, teşekkürler.
Ne oluyor abi?
Abi ne olacak Sarı ile Hüseyin abinin işleri.
E kız ne iş? Boya falan.
Galiba trafoyu boyayacak.
Ha. E iyi o zaman boyasın işte. Fena mı oğlum? Mahalle renklenir. <laughs> Güzel.
Sezen. Sezen. Ya Sezen.
Ne?
Ya tamam kızma artık ya. Bak üzülüyorum ben.
Tamam ya, kızmıyorum. Ben zaten seni böyle kabullendim Elif.
Ya.
Hmm.
Ha.
Hadi işinize bakın hadi.
Ben de onu diyordum işte Münevver abla. İşimiz bitti. Bak bitirdim, nasıl olmuş bu?
Bakayım şuna. <clears throat> Ha, olmuş. Eline sağlık. Buna ne yapalım biliyor musun? Şimdi benim eve git. Komodinin üstünde yeni aldığım düğmeler var. Onları getir.
E, merhabalar, nasılsınız Münevver Hanım?
E, iyiyim Hüseyin Beyciğim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz işte ama bizim ufaklık gene beni delirtti. <laughs> Böyle zıpladı tansiyonum. Böyle bir baktırayım dedim ona bir. Müsaitseniz şey yapayım dedim.
Anladım, anladım. E, geçin o zaman siz şöyle oturun, ayakta kalmayın. Hadi.
Tabii oturayım ben.
Ayakta kalmayın. Hay Allah.
Ay. E, rahatsız etmiyorum değil mi?
Aa, estağfurullah Hüseyin amca, olur mu öyle şey ya? Ben de ne yapacaktım yukarıda? Tansiyon aletini alacaktım. Bak nasıl güzel denk geldi. Kalbinizin şeyini şey ettiririz hemen.
Ah, <laughs> ne tesadüf.
Ee, çay demledik Hüseyin amcacığım. İçer misin?
Çay.
Çay.
Zahmet vermeyeyim.
Yok canım zahmet olur mu? Biz her gün seni görmesek eksikliğini hissediyoruz vallahi.
Hadi o zaman çenenizi kapatın da gidin tansiyon aletiyle çayları getirin.
Ben getireyim size çay.
Baş dönmesi var mı?